Merhabalar, bugün Adile Sultan Kasrı'ndayım. Adile Sultan Kasrı hem görsel okuryazarlığı verebileceğimiz hem de burada Hababam sınıfının çekilmesi nedeniyle mizah okuryazarlığını verebileceğimiz, ben de konuyu anlatırken sinema okuryazarlığına, sanat okuryazarlığına değinebileceğimiz noktalardan bir tanesi. Öncelikle mizahla başlamak istiyorum. Terry Eagleton'ın eseri Mizah kitabından birazcık bahsedeyim. Kitap bizi bir soruyla öncelikle karşılıyor. Neye güleriz sorusuyla. Gerçekten biz zekice yapılmış olan incelikli nüktelere gülebildiğimiz gibi rastgele yapılan taklitlere veya davranışlara da gülebiliyoruz. Şimdi Eagleton'ın çok önem verdiği bir isim var, o da Bakhtin. Bakhtin'a baktığımızda o komediyi veya kahkahayı sadece davranışlar karşısında gösterdiğimiz bir tepki olarak ele almıyor. Aynı zamanda bunun bir bilgi çeşidi olduğunu da söylüyor. Bunu Walter Benjamin'de de görüyoruz. O da diyor ki aslında öğrenmek için, bilmek için kahkahadan daha iyi bir başlangıç noktası yoktur diyor. Şimdi bu anlamda önemli olduğunu söyleyebiliriz demek ki. Eagleton'la devam edelim mizah kitabıyla. Orada iki tane unsur var. Yani aslında mizahı yapmanın iki yönteminden bahsediyor. Bunlardan bir tanesi aykırılık, biri üstünlük. Şimdi üstünlük ilkesine baktığımız zaman ötekinin kusurlarının ve eksiklerinin bizi güldürmesi noktasına değiniyoruz. Şimdi burada aslında ofansif mizah gibi düşünmeyelim. Yani daha çok dalga geçmek e, maksadı değil veya küçük düşürmek maksadı değil. Toplumdaki bir yanlışlığı espri veya şaka vasıtasıyla aslında gözler önüne sermek. Yani aslında hatalı olan tavrı ortaya çıkarmak ama burada küçük düşürme gayesi gütmüyor. Şimdi güç dediğimiz zaman, güçsüzlük dediğimiz zaman İyi ve kötünün de tartışıldığı ve bizim mizahı da gördüğümüz bir röportaj var. Ulus Baker'in yapmış olduğu bir röportaj var. Karşısındaki ona şöyle bir soru yöneltiyor. Diyor ki iyi ve kötü, daha doğrusu güçlü ve güçsüz karşı karşıya geldiği zaman ortaya çıkan bir durum var. Peki burada nasıl müdahale edilmeli veya ne yapmalıyız gibi bir şey söylüyor. Şöyle bir cümleyle başlıyor. Ben böyle bir durum algılamıyorum, görmüyorum diyor. Yani güç ve güçsüzlük, güçlü ve güçsüz gibi bir şey görmediğini söylüyor Ulus Baker ve cevabını şu şekilde bitiriyor. Aslında diyor gücün nedeni güçsüzlüktür, güçsüzlüğün nedeni ise kudretin kullanılmamasıdır. Yani aslında eğer güç ve güçsüz diye değil de kavram olarak değil, mesela özne bazında düşünecek olursak güçlü zorba olarak adlandırılmıyor Ulus Baker'e göre veya güçsüz de mağdur olarak adlandırılmıyor. Tam tersi e, mizah da bunu sağlıyor zaten bize. Güçsüzün aslında gücü ortadan kaldırmak için bence kullandığı yöntemlerden bir tanesidir. Yani o kudretin bastırılmaması, açığa çıkarılması açısından mizahın çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi ise aykırılık ilkesiydi. Şimdi aykırılık ilkesi her zaman devam eden, sıradan olan şeylerin değiştirilmesidir. Şimdi Nasrettin Hoca'da biz bunu çok sık görüyoruz. Yani eşeğe ters binmesi veya gidip işte göle mayası çalması.
Aslında e, hepimizin günlük rutin içerisinde karşılaştığımız veya işleyiş içerisinde alışkın olduğumuz davranışların dışına çıktığı zaman bu bizi güldürür. Peki son dönemlerde özellikle de sosyal medyanın ortaya çıkmasıyla birlikte ofansif mizah dediğimiz bir kavram e, konuşulmaya başladı. Bu nedir dersek, bu herhangi bir konu ayrımı gözetmeksizin yapılan espri demek. Ama şimdi herhangi bir konu ayrımı yapmıyoruz ama dil, din, ırk gibi herhangi bir konuda da rencide edici nitelikte espri yapabiliyoruz. Yani burada aslında toplumsal bir sorunu düzeltme veya toplumu eleştirme, sorunu eleştirme bazlı bir e, mizah görmüyoruz. Zekice bir mizah görmüyoruz. Tam tersi savunma mekanizması olarak e, aslında güçsüz olanın üzerine yüklenmiş oluyoruz. Bunun çok e, işte kabul edilebilir bir yanı olduğunu da söyleyemiyoruz eğer bir yargıya ulaşacak olursak. Ama bunun dışında e, şöyle söyleyebiliriz. E, yani aydın kesimle aslında eğitim görmemişi bizim mizah tarihimizde, kültürümüzde görüyoruz. E, ofansif mizaha hiç benzemez ama mesela Karagöz'le Hacivat. Şimdi Hacivat'a baktığımız zaman Hacivat aydın kesimi temsil eder ama biz Karagöz'ü e, dalga geçerken ve onun esprilerine gülerken Karagöz'ü rencide etmeyiz. Tam tersi onun zekası karşısında aslında hayranlık duyarız. Hatta zaman zaman o Hacivat'ı yönlendirecek ve yönetecek konuma gelir. Keloğlan için de aynı şey geçerlidir. Şimdi Keloğlan karakteri çok kazanmış bir karakter olarak verilmez aslında, başında olayın güçsüz bir karakter olarak bize verilir. Keloğlan'a baktığım zaman ben şunu görüyorum, işte çirkin, saf birisi olarak verilir e, hikayenin başında. Ama olay ilerledikçe hem şans hem de onun cesaretiyle birlikte ona kapıların açıldığını görürüz. Yani biz bir anda Keloğlan tarafında oluruz. Şimdi mizahı bu kadar okuduktan sonra şu noktaya geldim. İki türlü mizah yapıyoruz aslında. Güçlünün bakış açısıyla güçsüzü ele aldığımız. Mesela Avrupa Yakası dizisine baktığımız zaman e, işte Burhan Altıntop karakteri oluşturuyoruz. Bir türlü plaza insanı olamamış bir karakter. Onun eksiklikleri ve kusurları üzerinden mizah yapıyoruz. Ama bu mizah zekice bir mizahtır. Ofansif mizah değildir. Bir de tam tersi var. Yani daha çok kaybetmiş olanın, güçsüz olanın aslında sistemi eleştirmesi amacıyla yapılmış ters yönlü işleyen bir mizah var. Mesela Sıdıka dizisinde de bunu görüyoruz. Hem toplumu eleştirmek istiyor Sıdıka. Hem işte ailenin içerisinde kadının yerini eleştirmek istiyor. Ama bunu yaparken de güçsüz kesimin neler hissettiğini esprili bir dille bize yansıttığını söyleyebiliriz. O yüzden çift yönlü işleyen bir e, mizahtan burada bahsederiz. Tabii ki edebiyatın içerisinde mizah çok kullanılmıştır. Mesela ben aslında Haldun Taner'in Sancho'nun Sabah Yürüyüşü'nü anlattığı eserinin tamamen baştan sona mizah ve aynı zamanda hiciv olduğunu söyleyebilirim. Yani mizahı kullanarak çok iyi hicvetmiştir. Bir köpek, köpeğin ayak seslerinden yola çıkarak bir kurgu oluşturur. Ama orada farklı tarzlarda olan köpekleri eleştirir. Mesela bir tanesi vardır. İşte Avrupa'da veterinerlerle birlikte işte doğumun gerçekleşsin. Sen buraya gel, Türkiye'ye gel. Daha sonra hastalan ve hastanelerde sıra bekle. Hastalığı değil de bu köpeği büyük bir ihtimalle e, içerisinde düştüğü durum üzüyordur diye dalga geçer onunla. Bu bir mizah unsurudur ve hatta e, üslubunda da şöyle kullanılır.
Akla bak akla, işte sen iyileşirsin, iyileş de nasıl iyileşirsen iyileş baba diye bitirir yani hikayesini. Orada da böyle bir eleştiri vardır. Yine aynı şekilde eleştiri şu şekildedir. Aslında otoriteyle kişinin kendisinin iradesini kullanması, insanın gerçekten iradesini kullanıp kullanmadığı, köpek kadar iradesini kullanıp kullanmadığı konusuna değinir ve hatta bir yerde de der ki bu sadakat hususuna geldiği zaman peki insan bu sadakate değer mi der. Yani aslında baştan sona mizahla birlikte bizi düşündürecek soruları ve durumları bizim önümüze serer. O anlamda edebiyatın mizahla çok yakından ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi mesela Orhan Veli'nin, Orhan Veli kalktığı zaman yazık oldu Süleyman Efendi'ye de başladığı şiirinde aslında bir mantara e, şiir yazmıştır ve e, orada biz şey diye demeyiz. Yani bu kadar e, işte divan edebiyatı geleneğinden yetişmiş, yetişmiş insanlar olarak, onu görmüş insanlar olarak böyle bir konu şiirde kullanılır mı demeyiz. Çünkü onun zaten vermek istediği şey şudur. E, bir konuyla, sıradan bir konuyla da şiir yazılabilir mantığını mizahi bir dille aslında bize vermek istemektedir. O yüzden mizahın e, birçok yerde de söyleyeceğim gücü e, çok önemlidir. Şimdi buraya geldiğimiz zaman Hababam sınıfı var. Bu defa önce yetişkinler için, işte aynı zamanda gençler için hani eserler üzerinden gittim. Çocuklar için olan eserlere veya yapacaklarımıza en sonda geldim. Çocuklar için tabii ki Hababam Müzesi gezdirilebilir. Ondan sonra herhangi bir müze gezme ihtimalimiz yoksa başka şehirlerdeysek işte belli bir sürede biriktirilen bir kavanoz, işte espri kavanozu yapılabilir. Bu sosyal gelişime de etki sağlayacaktır. Çünkü kurallar veririz. Başkasının rencide olmayacağı şekilde işte espriler yapabilir miyiz diye. Daha sonra bunlar açılarak işte sınıfta okunur ve böyle bir sosyal ortam da sağlanmış olur. İkinci olarak bunun filmi izletilebilir Hababam sınıfının ve daha sonra bazı sahnelerin işte fotoğrafları alınabilir. Onlara emojiler yapıştırılır. Yani hangi sahnede ne hissettiğimize dair çocuğun duyu ve duygusu üzerinden hareket etmesini sağlayacak bir etkinlik yapabiliriz. Üçüncü bir etkinlik olarak da kişiler veririz. Kişilerle ilgili işte onların özelliklerini anlattığımız kartlar yapıştırırız. Kişilerin fotoğraflarının üzerine veya şemanın üzerine çocukların bunları eşleştirmesini isteriz. Duyusal gelişimi sağlayacaktır, duygusal gelişimi sağlayacaktır, sinema okuryazarlığına katkıda bulunacaktır. Aynı zamanda bir sanat okuryazarlığı unsuru olacaktır. Mizah okuryazarlığında tabii ki etkilemiş olacaktır. Böyle bir etkinlik de yapabiliriz. Şimdi ikinci olarak bina ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, Adile Sultan Sarayı aslında İkinci Mahmut'un kızı Adile Sultan adına yapılmıştır. E, kardeş de ikinci. Abdül e, kardeş de e, Abdülmecit'tir. Şimdi burada ikinci. Mahmut e, kızı için e, Adile ismini niçin koymuştur? Bakın burada aslında dil okuryazarlığına da değinmiş oluyoruz. Çünkü kendi mahlası e, Adli'dir. Adli'yi anımsatması açısından e, Adile ismini kızına vermiştir. Çok basit bir bilgi gibi görünebilir ama dil okuryazarlığına katkıda bulunabiliriz. İkinci olarak sanat okuryazarlığı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Adile Sultan divan sahibi olan ilk kadın şairdir. Şimdi bunu verebiliriz. Bunu verdikten sonra şöyle bir etkinlik de yapabiliriz. Daha binaya geçmedik. Yani işte kemerlerine, salonuna falan geçmeden E, Adile Sultan ismi üzerinden ilerliyoruz. E, çok yönlü bir e, kadındır. Yani hem Arapça bilmesi, edebiyat bilmesi, tasavvuf bilmesi, hat bilmesi birçok yönde de kendisini geliştirdiğini söyleyebiliriz. Hayırsever olması ve eğitim için e, kendisine ait olan birçok şeyi vakfetmesi anlamında çok önemli isimlerden bir tanesidir. O yüzden Adile Sultan'la ilgili, onun ismiyle ilgili etkinlikler yapabiliriz. Bunlardan bir tanesi biraz önce söylemiştim. İsmiyle ilgili bir etkinlikti. Daha sonra buna benzer bizdeki o ilkleri, ilk kadın temsilcileri, yani Semiha Esim'i vermek istiyoruz veya bizde olmayan temsilciler de olabilir. Marie Curie'yi mi vermek istiyoruz? Haypetiye'yi mi vermek istiyoruz? Halet Çambel'i mi vermek istiyoruz? Böyle bir ilkler listesi çıkarabiliriz ve bunlar üzerinden gideriz. İşte Afife Jale'yi verdiği zaman çocuk bunun hangi alanda başarılı olduğunu söyler. Böyle bir liste onların sosyal öğrenmesine de katkı sağlamış olacaktır. Bunu da yapabiliriz ikinci olarak. Daha sonra da bu binanın tarihi süreç içerisindeki devinimine değinebiliriz. Yani nasıl el değiştirmiştir, kimin için yapıldığını zaten söylemiştik. İşte eğitim için daha sonradan vakfedilmiştir. Buna değinebiliriz. Kız okulu için verilmiştir. Eğitimle ilgili veya işte başka konularda yardımla ilgili bizim tarihimizde çalışanlar kimlerdir diye yeniden soru sorabiliriz. Mesela Mihrimah Sultan Camisi'ne gittiğim zaman hayırseverliğiyle bilinen yine Mihrimah Sultan'ı da anlatacağım. Öyle en azından bir bağ da kurabiliriz e, tarihsel doku içerisinde. Bu anlamda önemli yerlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim benim bulunduğum yerin. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak mizah okuryazarlığına değinmiş olduk. Bu konuda e, işte e, yazılmış olan kitaplara, mizah hakkında genel olarak yazılmış kitaplara değindik. E, Hababam Sınıfı Müzesi'ne değindik. Hababam Sınıfı Müzesi'ne değinirken aslında vermemiz gereken şeylerden bir tanesi tabii ki Rıfat Ilgaz'ın eseri olması. Yani e, toplumcu bir yazardan bahsediyoruz. Yani aslında toplumcu yazar şunu gaye olarak ediniyor. E, ya kusurları vermek ve bunların üzerinde düşündürmek istiyor ya da bu kusurlara aslında mizah vasıtasıyla kendi içerisinde çözüm arıyor ve bu ikisini de gerçekleştirmiştir Rıfat Ilgaz diyebiliriz. Bunu verdik, bu eseri verdik. Daha sonra Adile Sultan kimdir? En azından onun üzerinde düşündük. Çocukların başka kadın e, çalışma yapan, e, kadın olan, başka çalışmalarda başarılar göstermiş olan insanları tarihsel sürecin içerisinde tespit etmesi noktasında da yardımcı olduk. Bu anlamda e, gerçekten çok yönlü e, bir yapı olduğunu buranın söyleyebiliriz. Çok teşekkür ederim.